Merhaba arkadaşlar, ısı sıcaklık konusunda kaldığımız örnekten devam ediyoruz. 16. soruda demiş ki yukarıdaki verilen durumların hangisinin sebebi ısı iletkenliğidir? Kışın sokaklardaki bankların metal vidaları tahta oturma bölümlerinden daha soğuk algılanması. Şimdi arkadaşlar sonuçta sokaktayken o bankın metal bölümü de tahta bölümü de aynı sıcaklıktadır. Ve bizim vücudumuz daha sıcak olduğu için dokunduğumuz zaman ısı alışverişi olacaktır. İşte metal kısmın ısı iletkenliği daha iyi olduğu için ne yapacaktır? Bizdeki o ısı geçişi daha hızlı olduğu için biz orayı ne yapacağız? Daha soğuk algılayacağız. Yani dolayısıyla bu ısı iletkenlik hızıyla alakalı bir olaydır. Yemek yaparken ahşap kaşıkların metal kaşıklardan daha soğuk hissedilmesi. Yine aynı şekilde o ne olacaktır? Ahşap kaşıklar ısı iletkenliği kötü olduğu için oradaki ısıyı hızlı bir şekilde iletmediğinden dolayı ne yapacak? Daha soğuk hissedeceğiz. Metal kaşıklarda ise ısı iletkenliği iyi olduğu için ne yapacak? O yemeğin sıcaklığı hızlı bir şekilde iletilecek. Yani bu da ısı iletkenliği ile alakalı bir olaydır. Kışın kalın tek bir kazak yerine iki tane ince kazak giyilmesi bizi daha sıcak tutar. Bu nedir arkadaşlar? Bu tek kazak yerine iki kazak giyince araya boşluk koymuş oluyoruz. Dolayısıyla sıcakla soğuğun birbirine temasını kesmiş oluyoruz. Yani ısı yalıtımı yapmış oluyoruz. Dolayısıyla bu ısı iletkenlik hızıyla alakalı değil, araya boşluk koyarak yani yalıtkan bir madde koyarak ısı yalıtımı sağlamakla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 Bursa olacaktır. 17. sorumuz bakır, demir ve kurşun erime sıcaklıkları aşağı tabloda vermiştir. Erime sıcaklığındaki erime ısıları verilmiş pardon. Erime sıcaklığı eşit kütleli bakır, demir ve kurşun blokları tamamen eritmek için verilmesi gereken ısı miktarlarını kıyaslayınız demiş. Şimdi bir madde tam erime sıcaklığındaysa sen buna ısı verdiğin zaman ne yapacaktır? Aldığı o ısıyla artık eriyecektir. Erime ısısı dediğimiz şey nedir? 1 gramını eritmek için gereken ısıdır. Yani LE dediğimiz her 1 gram için gereken ısıdır. Elimizde M gram varsa gereken ısı miktarı ne olacaktır? M çarpı L olacaktır. Peki bunlar nedir? Eşit kütleli almışız. O zaman kütleler eşitse o zaman neye bakacağız? Erime ısısına bakacağız. Erime ısısı en büyük olan erimesi için gereken ısı en fazla olacaktır. Dolayısıyla erime ısısı en büyük olan burada bakır olduğu için bakırı eritmek için gereken ısı en fazladır. Sonra demiri eritmek için kurşun erime ısısı daha düşük olduğu için kurşun eritmek için gereken ısı miktarı ne olacaktır? Daha az olacaktır. Yani bakır, demir ve kurşun şeklinde cevabımız Adana olacak. 18. sorumuz hissedilen sıcaklıkla ilgili. Arkadaşlar hissedilen sıcaklıkla gerçek sıcaklık arasındaki fark nedir? Şudur. Gerçek sıcaklık nedir? 24 saat boyunca gölge bir ortamda ölçülen sıcaklıkların ortalama değeri gerçek sıcaklıktır. Hissedilen sıcaklık nedir? O anda bizim hissettiğimiz sıcaklıktır ve hissedilen sıcaklık neye bağlıdır? Her şeye bağlıdır. Mesela nem oranının artması hissedilen sıcaklığı ne yapar? Azaltır mı? Hayır, tam tersi. Nem artarsa ne olacaktır? Hissedilen sıcaklık oranı azalmayacak, tam tersine artacaktır. Yanlış bir ifade.
Rüzgarın artması hissedilen sıcaklığı azaltacak mıdır? Evet, rüzgarlı ortamlarda ne olacaktır? Nem oranı azalmış olduğu için, buharlaşma da hızlı olduğu için ne yapacaktır? Hissedilen sıcaklığı azaltacaktır. Yaz aylarında aynı sıcaklıkta deniz kenarındaki şehirlerde yaşayanlar iç bölgede yaşayanlara göre daha yüksek hisseder sıcaklığı. Evet, sonuçta neden dolayı? Nemden dolayı nemin artması ne yapacaktır? Hissedilen sıcaklık değerini arttıracaktır. Yani 18. sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Denizli olacaktır. 19. sorumuz. Deniz seviyesinde saf suyun kaynama noktası 180x, donma noktası eksi 20x gösteren termometre 20 derece olan odaya bırakılırsa ne olarak gösterilir diye sormuş. Yani ne yapacağız? Biz X termometresiyle santigrat derece arasında bir dönüşüm yapacağız. Bu X termometresi, bu da santigrat derece olsun. Suyun kaynama noktası ne kadar arkadaşlar? Suyun kaynama noktası 100 santigrat derece ama X termometresi bu değeri kaç gösteriyormuş? 180 gösteriyormuş. Suyun donma noktası ise 0 santigrat derece. O bizim X termometresi ise bu sıcaklığı ne gösteriyor? Eksi 20 gösteriyor. O zaman diyor ki hava sıcaklığını 20 derece olan bir odaya koyarsak, yani santigrat derece 20'yi gösterirken bu termometre neyi gösterir diye sormuş. Ne yapacağız? Orana bakacağız arkadaşlar. Mesela donma ile kaynama arasında santigrat derecede 100 derecelik bir değişim varken bu X termometresinde aynı sıcaklık değerleri arasındaki değişim ne kadardır? 200'dür. Yani bunun kaç katı? 2 katı. Yani santigrat derecedeki her bir değişime karşı X termometresi bunun 2 katı bir değişim yaşayacaktır. Dolayısıyla burası 0'dan 20'ye çıkınca 20'lik bir artış gösteriyorsa X termometresinde bu artış ne olacak? Bunun 2 katı 40 olacak. Ama nerede? Eksi 20'de. Eksi 20'nin üzerine 40 eklersek ne olacaktır cevabımız? 20 olacaktır. Yani Bursa olacak. 20. sorumuz. Saf K sıvısı sabit basınç altında eşit zaman aralığında eşit ısı veren ısıtıcıyla şekil 1'deki gibi ısıtıldığında sıvının sıcaklık zaman grafiği şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar ne? Burada ne var? Bir tane sıvımız var. Saf bir sıvı ve sabit basınç altında. Biz ne yapıyoruz? Isı veriyoruz. Isı verince ne yapmışız? Burada sıcaklığını arttırmışız. Yani sıvı burada almış olduğu o T1 süresinde almış olduğu ısıyı ne yapıyor? Sıcaklığı arttırmak için kullanıyor. Sıcaklık 2T'ye gelince ne yapıyor? Biz ısı vermeye devam etsek dahi sıcaklık değişmiyor. Demek ki ne yapıyor burada sıvımız? Hal değişimi yapıyor. Yani burada kısaca ne yapıyor diyebiliriz? Kaynıyor diyebiliriz. Artık sıvı halden gaz haline geçiyor. T2'nin sonunda artık tamamen gaz haline geçtiği için aldığı ısıyla ne yapıyor? Tekrar sıcaklığı arttırmak için ne yapıyor? Kullanmış oluyor. T1 anda sıvı kaynamaya başlamıştır. Evet, T1 anda artık kaynama olayı başlamıştır. Bundan sonra aldığı ısıyla sıcaklığı ne yapmıyor? Değişmiyor çünkü T1 ile T2 arasında bu adam hal değişiyor. T1 T2 arasında sıvının ısısı artmıştır. Şimdi arkadaşlar bir maddenin ısısı diye bir kavram asla olmaz. Onun için bunu hemen kafadan ne yapın? Eleyin. Bir maddenin neyi vardır? İç enerjisi vardır. Isı dediğimiz şey bizim ona verdiğimiz enerji miktarıdır. T1 T2 arasında sıvı molekülünün ortalama kinetik enerjisi değişmemiştir. Sıvı molekülünün ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü olan şey nedir? Sıcaklıktır. Dolayısıyla T1 T2 anda yani hal değiştirirken sıcaklık değişmediği için moleküllerin ortalama kinetik enerjisi de değişmemiştir diyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan olacaktır.
21. sorumuz. Isı, sıcaklık ve iç enerji kavramları ile ilgili olarak hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. İç enerjisi artan bir cismin sıcaklığı artar. Arkadaşlar iç enerji nedir? Madde molekülüne sahip olduğu enerjilerin tamamıdır. Dolayısıyla ben o madde molekülüne ısı verirsem ne yaparım? İç enerjisini kesinlikle arttırırım. Çünkü ısı dediğimiz şey dışarıdan verdiğimiz bir enerji miktarıdır. Enerji verdiğim için iç enerjisi artacak. Ama ben ısı verirken o maddenin sıcaklığı kesinlikle artar diyemem. Çünkü hal değişimi yapıyorsa o verdiğim enerjiyle, yani iç enerjisi artarken onun potansiyel enerji artışı olarak da ne yapabilir? Kullanabilir. Onun için buna kesinlikle diyemeyiz. Sıcaklıkları farklı iki cisim ısı alışverişi sırasında sıcak olan cisimden soğuk olan cisme ısı geçer. Evet, iki sıcaklık farklıysa, yani zaten iki madde arasında ısı alışverişi için gerekli olan şart nedir? Sıcaklıkların farklı olmasıdır. Ve ısı nereden nereye doğru hareket edecektir? Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye aktarılacaktır. Doğru bir ifadedir kesinlikle. Bir cismin sıcaklığı madde miktarına bağlı değildir. Evet arkadaşlar, sıcaklık nedir? Ortalama kinetik enerjinin bir ölçüsüdür. Yani maddenin çok olması veya az olmasıyla alakalı bir şey değildir. Yani 0 santigrat derece veya 10 derecede su olsa, yani 1 gram da olsa, bir kova da olsa, bir bardak da olsa, yani sıcaklık nedir? Madde miktarına göre değişmez. Yani madde miktarının artması sıcaklığı ne yapmayacaktır? Değiştirmeyecektir. O sahip oldukları iç enerji miktarını değiştirecektir. Dolayısıyla kesinlikle doğru olan ifadelerimiz 2 ve 3 Edirne olacaktır arkadaşlar. 22. sorumuz buharlaşma ile ilgili olarak her sıcakta gerçekleşir. Evet arkadaşlar, kaynama ile buharlaşma nedir? Farklı kavramlardır. Aslında ikisi de nedir? Birbirine benzerdir. Yani sıvının ısı alarak gaz haline geçmesi olayıdır. Ancak buharlaşmanın kaynamadan farklı olarak nedir? Her sıcaklıkta buharlaşma olayı ne yapar? Gerçekleşir. Sıvının her yerinde gerçekleşir. Hayır arkadaşlar, kaynama sıvının her yerinde gerçekleşir. Buharlaşma ise sadece sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Onun için bu ifade yanlıştır. Ortamdan alınan ısıyla gerçekleşebilir. Evet, sonuçta buharlaşma olması için ne olması lazım? Ortamdan bir ısı alınması gerekiyor. Sonuçta orada sıvı madde ısı alarak gaz haline geçecek. Dolayısıyla bir ısı alacak. Nereden ısı alacak? Ortamdan alacak. Ha, kaynama sırasında da ısı alacak ama kaynama sırasında alması gereken ısı miktarı nedir? Çok daha fazladır. Onun için ortamdan değil de bir kaynaktan alması daha mantıklı olur. Yani ortamdan ısı alarak madde kaynama sıcaklığına ne yapamaz? Gelemez veya kaynamaya ne yapamaz? Başlayamaz. Onun için ekstra bir ısı kaynağına ihtiyacımız vardır. Ama buharlaşma sırasında ne yapabilir? Bunu ortamdan aldığı ısıyla gerçekleştirebilir. Yani cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacaktır. 23. sorumuz kaynama ile ilgili olarak. Yalnızca sıvının yüzeyinde gerçekleşmez, sadece yüzeyde gerçekleşen nedir? Buharlaşmadır. Kaynama sıvının her yerinde gerçekleşir. Ortam şartlarına göre belli bir sıcaklıklarda gerçekleşebilir. Evet, her maddenin bir kaynama sıcaklığı vardır. Bu kaynama sıcaklığı da işte neye bağlıdır? Maddenin saflığına ve ortamdaki basınca bağlı olarak değişebilir. Yani ortam şartlarına göre maddenin kaynaması belli bir sıcaklığa gelecektir ve o sıcaklığa ancak kaynama gerçekleşecektir.
Kaynama esnasında sıcaklık sabit kalır. Sonuçta ne olacaktır arkadaşlar? Maddemiz saf bir madde ise kaynama sırasında ne yapıyordur? Moleküller arasındaki bağı koparıyordur. Yani orada almış olduğu ısıyı ne yapıyordur? Potansiyel enerjideki artış için kullanıyordur. Yani sıcaklık ne yapacaktır kaynama sırasında saf maddelerde? Değişmeyecek, sabit kalacaktır. Yani cevabımız Denizli olacaktır. 24. sorumuz demiş ki M gram buz ısıya yalıtılmış ortamda bir miktar su içinde şekil 1'deki gibi bırakılıyor. Yani su var, suyun içinde ne var? Bir parça buzumuz var. Kaptaki buz kütlesinin zamana bağlı değişim grafiğini vermiş. Arkadaşlar bakıyoruz neyi veriyor? Buz kütlesini veriyor ve buz kütlesi ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Buz azalması demek ne yapıyordur orada? Isıya yalıtılmış bir ortam, yani dışarıdan ısı alışverişi yok. Yani suyla buz sadece kendi arasında ısı alışverişi yapacak. Demek ki su ne yapıyor buza? Isı veriyor ve su buza ısı verdikçe o buzumuz ne yapıyor? Azalıyor. Yani burada buz ne yapıyor? Buz eriyor. Peki arkadaşlar o zaman şöyle düşünelim. Buzun ilk sıcaklığı nedir diye düşünsek. O zaman buzun ilk sıcaklığı ya sıfır olacaktır ya da sıfırın altında. Zaten normal şartlarda sıfırın üzerinde buz olmaz ortamda. Peki sıfır mı sıfırın altında mı? Niye göre karar vereceğiz? Şuna göre. Biz suyun içine koyduğumuz zaman ne yapıyoruz? Suyla buz arasında bir ısı alışverişi olduğunu biliyoruz. Çünkü zaten buz eridiğine göre ısı alması gerekiyor. Kimden ısı alacak? Sudan. Peki ısı aldığı zaman ne yapıyor buz? Hemen erime olayı başlamış. Yani T eşittir sıfır anında, yani koyar koymaz ne yapmış? Buz erimeye başlamış. Yani demek ki aldığı ısıyı direkt erimek için kullanıyor. O zaman başlangıçta sıcaklığı nedir? Kesinlikle 0 derecedir. Eğer 0 derecenin altında olsaydı ne olurdu? Aldığı ısıyla önce sıcaklığını önce bir sıfıra çıkarmak için zaman geçerdi. Ondan sonra erime başlardı. O zaman direkt eridiğine göre buz başlangıçta ilk sıcaklığı 0 derecedir. 0 derecenin altında değildir. Peki buz eridi, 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 eridi. Suyun ilk sıcaklığı da kesinlikle nedir arkadaşlar burada? 0 derecenin üzerindedir. Çünkü zaten 0 olsaydı ısı alışverişi olmazdı. Mesela kaç derece atıyorum artık 40 derece diyelim. Peki buz eridi, aldığı ısı eridi, eridi ve T anında ne oldu? Buz diye bir şey kalmadı. Buzun tamamı bitti. O zaman buzun tamamı bittiyse bunlar dengeye ulaşıp ulaşmadığı hakkında kesin bir yargıda bulunabilir miyim? Hayır. Mesela su ısı veriyor. Buz da o ısıyla ne yapıyor? Eriyor. Peki su ısı verdikçe kendi sıcaklığı azaldı. Kaça indi atıyorum? 30'a indi. Kaça indi? 20'ye indi. Kaça indi? 10 derece indi. 10 derece indiği anda mesela buz bitti. Buz bitince artık ne oldu? O buzun yerine 0 derecede su oluştu. 0 derecede su var. Kapta da 10 derecede su var. O iki su ne yapacak? Kendi arasında ısı alışverişine devam edecek. Yani T anda dengeye ulaştı diye bir kaydı diyemem ve denge sıcaklığı ne olabilir? Mesela 0 ile 10 arasında bir değer de olabilir. Veya şu da olabilir. Buz eridi eridi, tam buzun bittiği anda suda verdiği ısıyla sıcaklığını 0 derece ulaştırmış olabilir. İkisi de 0 derece olduğu için denge sıcaklığı 0 da olabilir. O zaman karışım denge sıcaklığı 0 derecenin üzerinde de olabilir, 0 derecede olabilir. Dolayısıyla ben bunun hakkında kesin bir yargıda bulunma şansım yoktur. 0 T aralığında buzun sıcaklığı sabittir. 0 T aralığında buz ne yapıyor? Eriyor. Bizim madde erirken, hal değiştirirken ne olur? Isı alsa dahi sıcaklığı değişmeyecektir. Ve o yüzden burada kesinlikle doğru olan nedir? Yalnızca 3. öncülümüz olacak. Yani 24. sorumuzun cevabı da Ceyhan olacaktır.
25. sorumuz özdeş X, Y Celsius termometrenin X termometresi A ortamında şekil 1'deki, Y termometresi B ortamında şekil 2'deki gibi ısıl dengededir. Yani bu ortamda neymiş hava sıcaklığı? 20 santigrat derece. Bu ise nedir? 40 santigrat dereceymiş. Hangileri doğrudur? A ortamı B ortamı 2 kat sıcaktır. Şimdi arkadaşlar A ortamı 20 derece, B ortamı 40 derece. B'den 2 kat daha sıcaktır. Bir kere A ortamı daha sıcak değil, daha soğuktur. Ayrıyeten iki kat olayı diyebilmek için de mutlaka sıcaklıkları değerlendirirken ne yapmamız lazım? Kelvin cinsine dönüştürmemiz lazım. Kelvin'e dönüştürürken 273 ile toplayacağız. Yani burası nedir? 293 Kelvin'dir. Bu ortamın sıcaklığı ise ne olacaktır? Buna 20 daha eklersen 313 Kelvin olacaktır. O zaman zaten A ortamı daha sıcak değil de şunu deseydi. Mesela B'nin sıcaklığı A ortamı sıcaklığının iki katı mıdır? Hayır. 313 Kelvin 293 Kelvin iki katı değildir. Bu yanlış bir ifade. A ortamı sıcaklığı 293 Kelvin'dir. Doğrudur. B ortamı sıcaklığı 104 Fahrenheit'tir. Şimdi santigrat derece ile Kelvin arasında dönüşüm yapmak kolay. Niye arkadaşlar? Çünkü santigrat derece ve Kelvin'de suyun donma noktası 0'a 100 gösterirken Kelvin termometresi ne yapıyor? 273'e 373 gösteriyor. Bunun kolaylığı ne? Şu. Burası 100 derece değişirken burası da 100 derece değişiyor. Dolayısıyla buradaki her bir artışa karşı burası aynı miktarda artacak. Dolayısıyla buradaki sıcaklığı 20 dereceyi sen Kelvin'e dönüştürmek için ne yapacaksın? Bu 20 artıyorsa bu da 20 artacak ama bunun başlangıcı sıfırdan değil. Ne? 273'ten. Dolayısıyla bir santigrat dereceyi Kelvin'e dönüştürmek istiyorsak ne yapacağız? O santigrat derece sıcaklığın üzerine işte Kelvin'e dönüştürmek için 273'te toplayacaksın. Ne yapacaksın? Artık Kelvin'e dönüşmüş halini bulacaksın. Peki santigrat derece ile Fahrenheit arasında dönüşüm yaparken ne olacak? Evet, Fahrenheit ise suyun donmasını ne gösteriyor arkadaşlar? 32, kaynamasını ne gösteriyor? 212. Yani bunlar 100'er değişirken bu Fahrenheit termometresi ne yapacaktır arkadaşlar? 180 değişecektir. Yani buradaki her onluk artışa karşı Fahrenheit termometresi 18 artacaktır. Dolayısıyla B ortamının sıcaklığına baktığımız zaman ne olacaktır? B ortamı kaç derece? 40 derece. O zaman santigrat derece 40 derece artarken, yani 4 tane 10 artarken Fahrenheit termometresi ne yapacaktır? 4 tane 18 artış gösterecektir. Yani ne olacaktır? 4 kere 8 32, 72 artacak. Ama nerede? 32'de. 32'nin üzerine 72 eklersek ne olacaktır? 104 olacaktır. Dolayısıyla B ortamı sıcaklığı 104 Fahrenheit'tir. Doğru mudur? Doğru bir ifadedir. Cevabımız 2 ve 3 Denizli olacak arkadaşlar. 26. sorumuz. Buzdolapları için soğutucu akışkanın akış şeması şekilde verilmiştir. Şimdi iç ortamdan ne yapıyor? Isı alıyor. Dış ortamdan ne yapıyor? Isı veriyor. Soğutucunun akışı izlediği yön bu yönde. Sıkıştırma kazanı var. Yani arkadaşlar biz burada ne yapıyoruz aslında? Şunu yapıyoruz.
Sonuçta bir madde oradaki buzdolabının dışına dokunursak sıcak hissedilmesinin nedeni dolabın içinden dışarıya doğru ısı akışının kaynaklanmaktadır. Yani buzdolabındaki mantık nedir? Sonuçta içerideki ısıyı hal değiştirmek için ne yapacaktır? Oradaki sıvı alacaktır. Kendi üzerinde toplayacaktır. Hal değiştirmek için, yani gaz haline geçmek için. Daha sonra ne yapıyor? O gaz tekrar işte sıvı hale dönüştürmek için ne yapacaktır? Bu sefer o ısıyı aldığı, içeriden aldığı ısıyı buzdolabının dış kısmına ne yapacaktır? Dışarıya aktaracaktır. Yani bir nevi içeriden dışarıya ısı aktarımını sağlayacağız. Ve dolayısıyla içeriği her zaman soğuk tutup o aldığımız ısıyla da dışarıyı ısıtmış olacağız. Dolayısıyla dışına dokunduğu zaman sıcak hissetmemizin nedeni buzdolabının içinden dışarıya doğru ısı akışından kaynaklanmaktadır. Doğru. Kıvrım borular buzdolabının içine giren soğutucu akışkan genellikle genleşirken iç ortamdan ısı alır. Yani burada aslında ne yapıyor? Sıvı geliyor ve burada ne yapıyor aslında? Gaz haline geçiyor. Yani basınç azalıyor ve basınç azaldığı için ne yapıyor? Gaz haline geçiyor. Gaz haline geçmesi için, sıvının gaz haline geçmesi için ne yapması lazım? Isı alması lazım. İşte oradaki sıvı genleşirken, yani gaz haline geçmek için içeriden ısı almış oluyor. Dolayısıyla ne olur? Doğru bir ifadedir. Sıkışma kazandan sonra burada gaz haline geçen o sıvıyı ne yapıyoruz? Basınç altında tekrar sıvılaşıyoruz. Dış ortamda sıvılaştırmaya çalışıyoruz. O zaman gazla sıvı hale geçerken ne yapıyor? Gaz haline sıvı hale geçmek için ısı kaybetmesi lazım. İşte o sıkıştırılma sonucu basıncın artmasıyla ne yapıyoruz? Tekrar yoğunlaştırırken gaz haline geçerken aldığı ısıyı ne yapıyor? Dış ortama veriyor. Dolayısıyla sıkıştırma kazanında yoğunlaşan soğutucu akışkan İç ortamdan aldığı ısıyı dış ortama ne yapacaktır? Aktaracaktır. Yani 3 öncülde nedir? Doğrudur. Yani kabaca şöyle anlatırsak arkadaşlar, buzdolabının çalışma prensibi nedir? Burada bir akışkanımız vardır. Bu akışkan buzdolabının içine geldiği zaman o içinde hareket ettiği borulardaki basıncı düşürürüz biz. O sıkıştırma kazanı sayesinde. Basınç düşünce ne yapar? Bu sıvı gaz haline geçmeye çalışır. Sıvı gaz haline geçmesi için de ısı alması gerektiği için etrafındaki ortamdan, yani buzdolabının iç kısmındaki ortamdan ısıyı alır. Sonra bu ısıyı alan sonuçta ilerler ve ne yapar? Dış ortama çıktığı zaman biz burada sıkıştırma kazanıyla basıncı arttırırız. Basıncı arttırarak oradaki gazı tekrar sıvılaştırmaya çalışırız. Tekrar sıvılaştırmaya çalıştığımız için de ne olacak? Basınç artınca gaz haline sıvı hale geçmesi için ısı kaybetmesi gerekecek. Dolayısıyla ne yapacak? O ısıyı etrafa verecek. Yani içeriden buzdolabının iç kısmından aldığı ısıyı buzdolabının dış kısmına ne yapmış olacak? Aktarmış olacak. Evet arkadaşlar, kalan sorulara devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.